Peker'in anlattıklarıyla yeniden gündeme gelen olay, Kazakistan uyruklu Yeldana Kaharman'ın gizemli ölümü. Elazığ'da yerel bir kanalda sunuculuk yapan Kaharman, Tolga Ağar'ın evine röportaj yapmak için gönderilmiş. Ağar eve gelen kıza zorla tecavüz etmiş. Şikayetçi olmaması için de kızı tehdit etmiş. Ama kız jandarma karakoluna gidip şikayetçi olmuştu. Şikayet edilen kişinin A K P milletvekili olması jandarma komutanının gözünü korkutmuş. Karakol komutanı olayı üstlerine sorunca şikayet bilgisi Mehmet Ağar'a ve A K P Genel Merkezi'ne ulaşmış. Oğlunu kurtarmak için hemen devreye giren Ağar, helikopterle oğlunu Elazığ'dan aldırmış. Genç kızsa aynı gece evinde tavana asılmış halde bulundu. Asılmadan önce öldüğü iddia edilen kızın otopsi raporunun çelişkili olduğu basına yansıdı. İddiaya göre A K P'den de onay alınınca kızın dilekçesi birden ortadan kaybedilip dosya apar topar kapatıldı. A K P'li vekil tecavüz ve şüpheli ölüm kelimeleri yan yana anılınca haberlere anında erişim engeli getirildi.
Şimdi Tolga Ağar başladı. on sekiz yaşında kız çocuğu. Kimisi kimsesi yok. Burada öğrenci öldü gitti, arayan yok, saran yok. Paket.